Yuhanna beşinci Bölüm. İsa bundan sonra Yahudilerin bir bayramı nedeniyle Kudüs'e gitti. Kudüs'te koyun kapısının yanında Aramice'de Beytesda denilen beş eyvanlı bir havuz vardı. Birçok kör, kötürüm ve felçli hasta bu eyvanların altında yatardı. Orada yatanlar arasında otuz sekiz senedir hasta olan bir adam vardı. İsa adamı gördü. Uzun zamandan beri hasta olduğunu anladı.
İyileşmek ister misin?
Diye sordu. Adam İsa'ya
Efendim, su çalkalandığında havuza inmeme yardım edecek kimse yok. Tam suya girecekken bir başkası benden önce giriyor.
diye cevap verdi. İsa
Ayağa kalk. Şilteni topla ve yürü.
dedi. Adam o anda şifa buldu. Şiltesini toplayıp yürümeye başladı. O gün Şabat günüydü. Bu olayı duyan Yahudi yetkililer İsa'nın şifa verdiği adama
Bugün Şabat günü, şilteni toplaman caiz değildir.
dediler. Adam onlara şu cevabı verdi.
Bana şifa veren kişi, şilteni topla ve yürü dedi.
Bunun üzerine Yahudi yetkililer adama
Sana kim şilteni topla ve yürü dedi?
diye sordular. Adam kendisine bunu söyleyenin kim olduğunu bilmiyordu. Orası kalabalıktı. İsa da onu iyileştirdikten sonra sessiz sedasız gitmişti. Bu olaydan sonra İsa adamı mabette gördü. Ona
Bak iyileştin. Artık günah işleme. Başına daha kötü bir şey gelmesin.
dedi. Adam oradan ayrıldı ve Yahudi yetkililerin yanına gitti. Onlara kendisine İsa'nın şifa verdiğini söyledi. Yahudiler Şabat günü böyle işler yaptığı için İsa'yı sıkıştırmaya başladılar. İsa onlara
Semavi babam hiç durmadan çalışıyor. Ben de çalışıyorum.
dedi. Bunun üzerine Yahudi yetkililer İsa'yı öldürmeye daha çok azmettiler. Çünkü sadece Şabat günüyle ilgili emirleri çiğnemekle kalmamış, Allah babamdır diyerek kendini Allah'la bir tutmuştu. İsa Yahudi yetkililere şöyle dedi.
Emin olun semavi oğul kendiliğinden hiçbir şey yapamaz. Ancak semavi babasından gördüğü işleri yapabilir. Semavi baba ne yaparsa oğul da aynısını yapar. Baba oğlu sever ve yaptığı her şeyi ona gösterir. Ona bunlardan çok daha büyük işler gösterecektir. O zaman hepiniz şaşacaksınız. Semavi baba nasıl ölüleri diriltip hayat veriyorsa, semavi oğul da dilediğine hayat verir. Semavi baba kimseyi yargılamaz. Bütün yargılama yetkisini semavi oğula verdi. Bu sebeple semavi babaya hürmet eden herkes oğula da hürmet eder. Oğula hürmet etmeyen, onu göndermiş olan semavi babaya da hürmet etmez.
Emin olun, söylediklerimi duyup beni gönderene iman eden ebedi hayata sahip olur. Böyle biri asla cehenneme mahkum olmaz. Çünkü ölümden hayata geçmiştir. Emin olun, ölülerin de Allah'ın semavi oğlunun sesini duyacakları ve duyanların ebedi hayata kavuşacakları saat geliyor. Geldi bile. Semavi Baba nasıl hayatın kaynağıysa, oğlu da hayat kaynağı yaptı. Ona bütün insanları yargılama yetkisini verdi. Çünkü o insanoğludur. Buna şaşmayın. Bütün ölülerin mezarlarında onun sesini işitecekleri saat geliyor. O zaman hepsi mezarlarından çıkacaklar. İyilik yapmış olanlar ebediyen yaşamak, kötülük yapmış olanlarsa mahkum olmak üzere dirilecekler. Ben kendiliğimden hiçbir şey yapamam. Allah'tan işittiğime göre hükmederim ve benim hükmüm adildir. Çünkü kendi isteğimi değil, beni gönderenin isteğini yerine getiririm. Eğer kendim için şahitlik edersem, şahitliğim geçerli olmaz. Ancak benim için şahitlik eden başka biri vardır. Onun benim için ettiği şahitlik geçerlidir. Siz Yahya'ya adamlar gönderdiniz. O da size hakikati söyledi. Bunları size insanların şahitliğine dayandığım için değil, günahlarınızdan kurtulasınız diye söylüyorum. Yahya yanan ve ışık saçan bir çıra gibiydi. Bir süre için onun ışığıyla sevindiniz. Ama benim şahitliğim Yahya'nınkinden daha büyüktür. Tamamlamam için semavi babamın bana verdiği işler var. Yapmakta olduğum bu işler beni semavi babamın gönderdiğine şahitlik ediyor. Beni gönderen semavi babam da benim için şahitlik etmektedir. Fakat siz onun sesini hiçbir zaman duymadınız. Neye benzediğini de bilmiyorsunuz. Beni semavi baba gönderdi. Fakat bana iman etmediğiniz için onun kelamı içinizde yaşamıyor. Mukaddes yazıları dikkatle araştırıyorsunuz. Çünkü size ebedi hayat vereceğini düşünüyorsunuz. Aynı mukaddes yazılar bana da şahitlik ediyor. Ama siz ebedi hayata kavuşmak için bana gelmek istemiyorsunuz. Sizin ya da başka bir insanın övgüsünü istemiyorum. Fakat sizi bilirim, İçinizde Allah sevgisi yoktur. Semavi babamın adına geldim. Yine de beni kabul etmiyorsunuz. Oysa başka biri kendi adına gelse onu kabul edersiniz. Birbirinizden övgü kabul ediyor, fakat tek olan Allah'ın övgüsünü kazanmaya çalışmıyorsunuz. Bu durumda nasıl iman edebilirsiniz? Sizi semavi babanın huzurunda suçlayacağımı sanmayın. Sizi suçlayacak olan umut bağladığınız Musa'dır. Musa'ya iman etseydiniz bana da iman ederdiniz. Çünkü o benim hakkımda yazdı. Fakat onun